<clears throat> Kültürel miras turizmine giriş dersimizin üçüncüsüne başlıyoruz. Dersimizin bu şekilde bir planı var. Arkeolojik mirası işleyeceğiz. Arkeolojik mirasta, arkeolojik turizmin tarihçesinden başlayarak ilgi alanlarını, antik kentleri, anıt mezarları, müzelerde arkeolojik turizmi ve arkeolojik alanlarda mekansal düzenlemeyi göreceğiz. Arkeolojik turizm, arkeolojik sit ve müzelerde yapılan turlarla kültürlerin gelişim sürecini öğreterek halkın kültür seviyesini artıran, arkeolojik kalıntıları koruma bilincini geliştiren, ülkesel ve yerel ekonomik kazanç sağlayan bir turizm tipidir. Kültür kavramının çok geniş olması nedeniyle turist genel bir adlandırmayla kültür turizmi turunda hangi konuya odaklanacağını bilemez ve turun sonunda belirli bir konuda yeni bilgi kazanmadan döner. Bu nedenle kültür turizmi alt tiplerine ayrılarak turiste sunulmalıdır. Turizmde geçmişte yaşayan halkların kültüründen en çok ilgi çeken din, dil, giysiler, geleneklerden çok bunlardan kalan yerleşim ve yapı kalıntılarıdır. Bunların bilimsel olarak araştırılması da prehistorik, arkeolojik, tarihsel olarak ayrı yapılmaktadır. Bu nedenle turizmde de bunların ayrı adlarla sunulması gerekir. Buna göre kültür tarihi ile ilgili turlar prehistorik turizm, arkeolojik turizm, tarihsel turizm olarak ayrılarak yapılabilir. Arkeolojik turizmin dağılım alanları yerleşmeler, kentler, köyler, kaleler, anıtsal tek yapılar, köprü gibi ve müzelerdir. Arkeolojik turizm elemanları mekana bağlı olanlar ve mekana bağlı olmayanlar olarak ikiye ayrılabilir. Yerleşim yerinde konutlar, yapılar, tiyatro ve bu gibi yapılar mekana bağlıdır. Anıtsal tek yapılar da bu gruptadır. Kale, köprü gibi. Müzelere konan aletler, heykeller, takılar, eşyalar mekana bağlı değildir ve ait olduğu yerden ve işlevinden uzakta yer değiştirmiştir. Bir müzeye de bağlı olmadan dünya müzelerine dolaşabilirler. Arkeolojik turizmin kültür turizmi olması için kalıntılara ait kültürler hakkında bilgiye ihtiyaç bulunmaktadır. Arkeolojik sitin keşfi ve analizi arkeoloji bilimine aittir. Arkeolojik turizm amacına arkeologların kazılarıyla ulaşmıştır. Arkeoloji eski kültürlere ait yapı, alet, malzeme ve kanıtları çeşitli metotlarla yeryüzüne çıkartılarak arkeolojik turizme katkıda bulunmuştur. Yani arkeolojik turizm kaynağını arkeoloji biliminden almaktadır. Turizmin arkeoloji ile ilişkisi sadece bilgiyle sınırlı değildir. Turizmin arkeolojik site getirdiği sorunlar söz konusudur. Böylece arkeoloji bilimi ve turizm işletmeciliği arasında kaçınılmaz bir ilişki bulunmaktadır. Arkeolojik sitler, tarih, coğrafya, botanik, zooloji, jeoloji, sosyal antropoloji, sosyoloji gibi diğer bilim dallarının da ilgi alanıdır. Bu bilim dalları antik sitin geçmiş dönemlerinin kendi ilgi alanına giren kısımlarını incelerler. Disiplinler arası ekipler birbirlerinin bulgularından faydalanır. Bu bilim dallarından arkeoloji ve coğrafya arasında sıkı bir ilişki bulunmaktadır. Şimdi arkeolojik turizmin tarihçesine geçiyoruz. Seyyahların arkeolojik turizme çok önemli bir katkısı bulunmaktadır. İlk seyyahları arkeolojik turizmin ilk turistleri olarak sayabiliriz. Onların keşifleri arkeolojinin bir bilim dalı olarak kurulmasından daha eskidir. Seyahati çok seven insanların ilk başvuru kaynağı seyahatnamelerdir. Çünkü her turist aslında bir seyyahtır. Her gezi bir seyahatnameye dönüşmediyse de bazı geziler seyahatname olarak yüzyıllardır okunmakta ve geçtiği yerlere tekrar modern seyyahları çekmektedir. Arkeolojik turizmin bir diğer mekanı müzelerdir. Bu nedenle müzelerin kuruluşunu da arkeolojik turizmin tarihçesi içine almak gerekir. Evet, burada İtalya'da Herculaneum kentini görüyoruz. 1738 ve Pompei ve bununla birlikte yapılan kazılar Avrupa'da arkeolojinin temelini atmıştır. Arkeolojik turizmde en çok ilgi gören yerler çağının görkemli fakat günümüzde üzerinde yerleşim olmayan kentleridir. Bu kentler dönemlerinin zenginliğiyle görkemli yapılarla kaplıdır. Arkeolojik turizmde sadece turlar bölgesel değil, arkeolojik yapıların ve kalıntıların işlevleri açısından da düzenlenebilir. Antik tiyatrolar, antik akropoller, antik köprüler, antik tapınaklar turları gibi. Evet, bu turlara diğer örnek olarak kaya sunakları, tapınak kentleri, antik nekropoller, antik hamamlar, antik stadyumları örnek olarak verebiliriz. Evet, şimdi Türkiye'de arkeolojik turizmde idari yapıya göre bir program yapılırsa kent devletler, merkezi devletler, imparatorluklara göre turlar düzenlenebilir. Mesela Anadolu'nun kent devletleri adı altında tur düzenlenebilir. Yine Anadolu'da kurulan ilk merkezi devletlerden Lidya, Frigya, Hitit ve Urartu devletlerini içeren mesela Lidya uygarlığı turu, Hitit uygarlığı turu, Urartu uygarlığı turu gibi turlar düzenlenebilir. İmparatorluklara göre ise Roma İmparatorluk turu, Bizans İmparatorluk turu düzenlenebilir. Antik başkentler turu da ilgi görecektir. Bu turda Hattuşaş, Gordion, Sardes, Tuşba önemlidir.
Dünyada arkeolojik turizmde en çok ilgi gören bölgelerden birisi Akdeniz Havzası'dır. Bunun nedeni eski Yunan ve Roma kentlerinin kalıntılarının günümüzde terk edilmiş kentler gibi kalmasıdır. Bunlara Türkiye'den örnekler olarak Efes, Milet, Knidos, Aspendos, Side verilebilir. Evet, bunlara devam edebiliriz örneklere. Aizanoi, Aspendos, Assos, Hattuşaş, Hierapolis, Kaunos, Knidos. Evet, devam edersek Leton, Patara, Faselis, Priene, Side, Troya, Ksantos. Gördüğünüz gibi çok sayıda arkeolojik turizme uygun yer var. Yunanistan'da, Atina'da eski Yunan kalıntıları Akropolis adı verilen tepede yer alır ve arkeolojik turizmde ilgi görür. Yunanistan'da arkeolojik turizmde ilgi görüyor. Diğer ülkelerden örnekler verelim. İran'da Şiraz kentinin doğusunda Persepolis, Pers İmparatorluğu'nun başkentliğini yapmıştır. Pers krallarının sarayları, sarayda tören salonu, kral mezarları ilgi görür. Evet, Suriye'nin başkenti Şam'ın yaklaşık 140 kilometre güneyinde bulunan Ürdün sınırına 30 kilometre yakınlarında Buşra Antik Kenti Romalılardan kalma arkeolojik turizmde ilgi gören bir kenttir. Evet, bir diğer örnek Suriye'de Humus kentinin 155 kilometre doğusunda Palmira'dır. Evet, örneklere devam ediyoruz. Batı Suriye'de Akdeniz'e kıyısı bulunan Ugarit antik kenti bir ticaret kenti olarak günümüze kalıntıları gelmiştir. Ürdün'ün kuzeyinde Amman'a 48 kilometre uzaklıkta Ceraş kenti Roma döneminden kalan yapılarıyla arkeolojik turizmde önemlidir. Evet, bir başka örneğimiz Ürdün'den Petra antik kenti. Tiyatro, tapınak, ev gibi yapılar kireç taşına oyularak yapılmıştır. Hazine, Roma döneminde yapılan amfiteyatro en bilinen yapılarıdır. Evet, Petra antik kentinin en çok ilgi gören yapısı hazinedir. Evet, burada yine Petra antik kentinden kalıntılar görüyoruz. Şehirde 500'ün üzerinde kaya mezarı bulunmaktadır. Evet, bir başka örnek Lübnan'da Bekaa Vadisi'nde Baalbek. Libya'dan bir örnek gösteriyoruz. Alhuns kentinin 3 kilometre doğusunda Leptis, Mana. Evet, şimdi Amerika kıtasında Peru'nun Caral kenti, Lima'nın kuzeyinde Sup Nehri Vadisi ile ülkenin sahil şeridi arasındaki çöl bölgesinde yer alan bir arkeolojik alandır ki 2009 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası ilan edilmiştir.
Evet, Machu Picchu Ant Dağları'nın zirvesinde 2360 metre yükseklikte Urubamba Vadisi üzerinde kurulmuş olup Peru'nun Cusco şehrine 88 kilometre mesafededir. Günümüze kadar çok iyi korunarak gelmiş olan antik bir İnka kentidir. 2007 tarihinde dünyanın yeni 7 harikasından biri seçilmiştir. Antik dünyanın 7 harikasını biliyorduk fakat günümüzde insanlar yeni dünyanın da yeni 7 harikası arasına bunu kabul etmişlerdir ki günde ortalama 2000 kişi tarafından gezilmektedir. Evet, antik çağların insanların yaşamları hakkında en kesin bilgiler ölülerin mezarlarına koydukları giysi, kap, alet, takı ve bu gibi eşyalardan elde edilmektedir. Ölülerine olan saygıdan, bir başka yaşama inançtan veya öldükten sonra tekrar dirilme inancı gibi nedenlerle bunları mezarlara koymuşlardır. Bu anıt mezarlardan en güzel örnekler Mısır'da, Kahire yakınlarında Gize piramitleridir ve dünyanın en çok turist çeken anıtlarıdır. Bir başka mezar şekli, mezar odasının üzerinin kesme taşlar yerine toprakla kapanarak koni şeklinde yığma tepeler şeklinde yapılmasıdır ki bunlara tümülüs adı verilir. Ünlü bir komutana veya soylu bir kişiye, zengin bir kişiye ait olabilir. Gördüğünüz gibi höyüklerden farklıdır tümülüsler. Tümülüs bir mezardır, höyük ise bir köydür. Kaybolmadan günümüze gelen, turizmde ilgi çeken bir başka mezar şekli kaya mezarlarıdır. Mezarların açılmaması, ölülerin rahatsız edilmemesi için mezar odaları dirençli kayaçlarda yamaç üzerine oyulmuştur. Bakın burada Likya kaya mezarlarından örnekler görüyoruz. Bu mezarlar çoğaldıkça bunlar bir antik kent kadar güzel görünmektedir. Sanki bir yerleşim yeri gibidir. Çünkü mezarların dış cephesinde insanlar, sanatkarlar süslemişlerdir. Arkeolojik sitlerde mezarların bir başka örneği anıtsal mezar anıtlarıdır. Bunlar bir kral, yönetici veya komutan için yapılan anıtsal tek yapılardır. Anadolu'nun en görkemli mezar anıtı dünyanın 7 harikası arasına girmiş olan günümüzdeki adıyla Bodrum, eski adıyla Halikarnassos'ta Mozoleum'un mezar anıtıdır. Günümüzde mezarlara verilen Mozole adı da bu mezarın sahibi Kral Mozoleus'un isminden gelmektedir. Günümüzde bu mezar anıtının Bodrum'da sadece temelleri kalmıştır.
Evet, piramitler de anıt mezarlar arasındadır. Evet, müzeler de arkeolojik turizminde en önemli mekanlar arasındadır. Arkeolojik turizmde en doğru olan müzenin arkeolojik alanın yanında olmasıdır. Aksi takdirde turistler pek çok müzeyi dolaşmak zorunda kalmaktadır. Dünyanın en zengin arkeoloji müzeleri Kahire'de Kahire Arkeoloji Müzesi, Londra'da British Museum, İtalya'da Napoli Arkeoloji Müzesi'ni örnek olarak verebiliriz. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Peabody Arkeoloji ve Etnoloji Müzesi'ni, Atina'da Ulusal Arkeoloji Müzesi'ni, Londra'da Petrie Mısır Arkeoloji Müzesi'ni verebiliriz. Müzelere örnekler olarak devam edersek, Ann Arbor'da Michigan Üniversitesi'nde Müzesini, Kelsey Arkeoloji Müzesi'ni, Roma'da Kapitol Müzesi'ni örnek olarak verebiliriz. Evet, arkeolojik alanlarda mekansal düzenleme çok önemlidir. Turizm arkeolojinin araştırma konusu değilse de arkeolojik sitin yoğun kullanımı turizmdir. Arkeolojik sitlerin bilimsel araştırmalar dışında kullanım şeklinin turizm olması nedeniyle arkeolojik sit alanlarının turizme yönelik düzenlenmesi gerekmektedir. Arkeologların kazı projeleri arkeolojik turizmi de içermelidir ve arkeologlar da artık kazıdan sonra buranın turizmde kullanılacağı şeklinde bir mekansal planlama yapmalıdırlar. Evet, Hierapolis'te 1980'li yıllarda görülecek fazla bir kalıntı yoktu. Fakat günümüzde buraya gidenler çok güzel bir mekansal düzenleme olduğunu görürler. Arkeolojik turizmde mekansal düzenlemenin önemli bir kısmını arkeologların antik yapıları restorasyonu oluşturmaktadır. Bilim açısından restorasyon büyük önem taşımaktadır ve turistin bakış açısı da yıkık yapıların restorasyonu şeklindedir. Çünkü mekanda hayal edemediği yapıları bütün durumuyla görmek istemektedir. Arkeolojik kentlerde en büyük yıkıma depremler neden olmaktadır. Görkemli taşlar, gezdiğiniz zaman gördüğünüz yıkıntılar deprem sonucudur. Fakat bunlar da mekansal düzenlemeyle yerlerine mümkün olduğu kadar konmaktadır. Arkeolojik turizmin mekanda olaysal çekicilikleri festival, yarışma, konser, tiyatro gibi etkinliklerdir. Bunlar da bu antik alanlarda yapılmaktadır. Arkeolojik turizmde mekansal düzenleme kadar zamansal düzenleme de yapılması gerekir. Bu düzenleme günlük ve mevsimsel olarak ayrıdır. Yüksek sıcaklık kentlerin bütünüyle gezilmesine olanak vermez ve bunlar sınırladığı için güneş battıktan sonra da buraları gezmeye izin verilmektedir. Evet, bu dersimizde arkeolojik turizmin tanımını, tarihçesini, ilgi alanlarını, antik kentleri, anıt mezarları ve mekansal düzenleme açısından arkeolojik turizmi inceledik. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.